Mu?
Bu dün
Harika olmuş.
Kız bu ekmekleri yağ zannettim kenarlarındaki.
yaptığımız ekmek ekmek sucuğu gerçekten çok güzel oldu. Ama tabii difrize koyduktan sonra bayağı şimdi program öncesi çıkarttım, biraz yumuşadı. Sadece ekmekle yaptık. İçinde hiç kıyma yok. Ne koyduk içine? Sarımsak bol miktarda koyduk, salça koyduk, hardal koyduk, bir yumurta kırdık.
E bayağı güzel görünüyor.
Çok güzel.
Çok güzel, lezzet de çok güzel oldu. Soğan da koyduk.
Biraz daha kırmızı yapsaymışız hatta.
Pul, evet, dün de.
Ama acı olur, çocuklar sevmeyebilir onda.
Pul biberini değil mi? Ha doğru.
Ama
Bir de renk veren kırmızı biberler var, ondan koyabilirdik.
acayip güzel oldu.
Salçasını belki hani.
Ha, evet, renk verenleri var. Yani
Renk ve
Ama güzel oldu.
şey olmayanları, acı
birazdan
Ama bunu bir
olmayanları.
kızartacağım.
tatmam lazım. Bence de.
O çıtı ocaktan alacağım, bunu pişireceğim.
Ha ocak dolu. Tamam.
Şimdi tavuk sucuğunu yapalım. Dün yapacaktık.
Peki.
Hemen şimdi e, bu tavuk eti kıy,
O ne?
Kıyması, tavuk kıyması.
Ha tavuk kıyması.
ama tavuk etini kıyma haline getirdim.
İki kere çekmişler bunu galiba.
Evet, biraz çekerken de içine kırmızı biber koydum.
Ben de onu diyecektim. Bunun beyaz olması lazım.
Evet, yok. Kırmızı biber koydum.
Ha bunda şey de var. Kıyma ve tavuk eti karışık bunda.
Evet, hem kıyma da koyuyorsun.
Ha.
Şimdi içine böyle salçayı, burada işte baharatları, hangi baharatları istiyorsanız bol miktarda. Sonrasında hardalı şöyle. Hardal evde yoksa koymaya da bilirsiniz. Ama mutlaka sarımsak koyun. Sarımsağı bakın tuzla ovdum. Ay ovdum diyorum ya. <laughs> Dövdüm. <laughs> Masaj yaptım sarımsağı. <laughs>
Gecenin on ikisinde börek açan kadından ne beklersin?
Börek değil be. İki günde bir ekmeğimi kendim yapıyorum.
O ekmek miydi?
Evet.
Vallahi ben gerisine bakamadım artık. Bu kesin poğaça muhaça bir şey yapıyor deyip.
Hayır hayır, ekmekti.
Ay bu arada neler yazmışlar Sevil, yazsanıza. Bak hangi memlekettesiniz, neredesiniz ve sizin orada hangi turşunuz var? Hah yazmışlar bile, dur. Giresun'dan Hülya Hanım yazmış. Kaldirik ve kiraz turşusu.
Oh.
Aa kiraz turşusu da yapalım.
Çok doğru. Kiraz sirkesi yapacağız biraz sonra.
Kaldirik ne acaba?
Kiraz turşusu da yapacağız.
Süper.
Doğru.
Kaldirik ne acaba biliyor musunuz?
Kalderik neydi ya?
Kaldirik bak Giresun'da güzel bir şeydir muhtemelen.
Bir dakika, unuttum ben. Ama ben biliyorum.
Biliyor muydun? Bili hatırlayınca söyle.
Evet evet biliyorum. Aklıma gelmedi şu anda.
Peki Nurcan Hanım Sakarya'dan yazmış erik turşusu. Biz de yaptık şimdi. Merve Hanım Konya'dan yazmış hırtlak turşusu. Allah Allah. Onu biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Ya bunları gelip burada yapar mısınız bana? Çok değişik turşular bunlar. Gerçekten çok enteresan.
Bir de bazen bildiğimiz şeyler, aa siz ona bunu böyle mi diyorsunuz oluyor.
O da olabiliyor, doğru.
Yani çok bildiğimiz şey oluyor.
Doğru. Merve Hanım, e, ha Merve Hanım hırtlak turşusu demiş. Bilal Bey Aksaray kavun turşusu.
Tamam. Kelek turşusu. Kelek.
Kelek, ha o küçük kavunlar değil mi?
Evet.
Tamam. Nuray Hanım pancar saplarından dal turşusu. Ama yöreyi yazmamışsınız Nuray Hanım.
Doğru.
İstanbul mu acaba? Pancar saplarından, pancar turşusunu biliyoruz da dal turşusuymuş.
Saplarından.
Halil Bey de Adana'da yok artık. Hadi canım.
Patlıcan turşusu mu?
Yok ayol kebap turşusu.
Ne? Aa, <laughs> dalga geçiyorlar bence.
Ne a?
Kebabın turşusu olur mu ya?
Ya. Olur mu gerçekten?
<laughs> Yoktur herhalde. Kebabın etin nasıl turşusunu yapmış? Gerçi balığın bile tatlısını yaptıktan sonra ne bileyim olabilir.
Doğru.
Ama ben hiç duymadım. Yazar mısınız altına tarifini? Vallahi. Şimdi şöyle oluyor. Bu Instagram'da yazıyorsunuz ya, herkes birbirinden tarif alıyor. Bu turşu nasıl diye diğerleri onlara soruyor. Güzel oluyor. Ben de arada okuyorum. İyi oluyor. Şimdi ne yaptın bir anlat.
Zahideciğim, e, kıyma yeni bahar mutlaka sucuğun olmazsa olmazı.
Hangi baharatları koydun onu bir daha söyle bana.
Bol sarımsak koydum. Sonrasında bol kimyon koydum. Pul biber, toz biber, karabiber, tuz. Ondan sonra salçası, hardalı. Güzelce şöyle hem normal kıyma, dana kıyma hem de tavuk kıymasıyla güzelce şöyle harmanlıyorsunuz. Bunu isterseniz bir gece bekletin, sonra şekil verin. Varsa kuru bağırsak onu güzelce ıslatıp sirkeli suda temizleyip ondan sonra içine doldurun. Ama benim yaptığım gibi böyle streç filmin içine de koyabilirsiniz. Şöyle streçin içinde.
Ama böyle streçin yerine böyle sargı bezi dediğimiz ya da
Evet, onunla da oluyor.
Onunla da yapıyorduk.
eski atlet içine yaparsanız daha güzel oluyor. Daha sağlıklı oluyor.
Evet evet. Bez sucuk onunla da geçen sene onunla yapmıştık hocam.
Nefes alıyor aynı zamanda. Evet, çok güzel.
Ama ben bu ekmek sucuğunu dışarıda bekletmeyeceğim için streçte yaptım. Ama bunlar dışarıda kuruması için dediğiniz gibi bez ya da hani bağırsak mutlaka öyle olması lazım.
Doğru. Doğru, doğru. Doğru.
Yani onu pişireceğim.
Ama bu çok güzel oldu bence. Hadi bunda zaten kıyma var, et var, tavuk eti var, kıyma var. Bunu anladım.
Aynen.
Ama bunu merak ediyorum çünkü bunda hiçbir şey yok. Sadece ekmek içi var ve baharatlar var.
Hı hı.
Ve bence çok önemli ve özel bir şey oldu bu.
Bence de.
Değişik bir şey oldu
Şimdi şu
Bayatlayan ekmeklerinize
yani.
streç'i açabilir misin Zahide?
yazık etmezsiniz.
Açayım kuzucuğum.
Şimdilik ben streçte göstereyim size. Siz mutlaka hocamın dediği gibi biz geçen sene yapmıştık, kumaşta yapmıştık ya hatırlıyorsan bezde.
Şöyle mi koyalım? Heh. Evet, çok güzeldi öyle de.
Evet, onda da yapabilirsiniz. Ben yine bunu da yapacağım, sonra size göstereceğim. Ben hallederim onu, gerisini hallederim Zahideciğim.
Heh. Ha şurasından tutayım yine kolay olsun diye.
Tamam. Şöyle bol miktarda koyuyoruz.
Bakayım bak bir sürü yazanlar var. Ablacığım bizim orada çilek turşusu yapılır.
Doğru.
Ee, Kastamonu'da mantar turşusu İbrahim Uyanık yazmış. Rize'de hamsi turşusu. Ee, bakayım bakayım. Ordu yöresinde galdirük turşusu.
Yine o da o da aynı.
Evet o da enteresan. Gebze'den Erzurum'un çaşuru var turşu olarak diyor Baran Polat. Teşekkür ediyorum. Trabzon'da tomara turşusu var. Bir bitkinin saplarından çok güzel demiş Melek. Yani ne kadar güzel şeylerimiz var bizim.
Evet.
Pek çoğunu mesela biz bunları bilmiyoruz. Çoğunu bilmiyorum ben. Ama öğrenmek ve öğretmek lazım.
Ben mesela çilek turşusu yemedim. Hiç.
Ben de hiç yemedim çilek.
Evet.
Onu yapalım programda ya, çilek turşusu.
Çilek turşusu hiç bilmiyorum gerçekten.
Siz biliyorsunuzdur.
Ben size, ben size önümüzdeki hafta hem çilek turşusu yapayım hem çilek sirkesi yapayım. İkisini beraber yapalım.
Ay süper olur.
Süper.
Çok basit, çok kolay.
Valla.
Çok güzel.
Ay Mert Sağlam diyor ki ablacığım saçım çok dökülüyor, ne yapmam lazım? Doğum yapılı iki sene oldu hala aynı.
Biraz sonra bir şey yapacağız, onu kullansın saçları için.
Benim de doğumdan sonra çok döküldü. Böyle elimde kalmaya başlamıştı.
Nedenini anlatayım, de, nedenini anlatayım. Doğumdan sonra vitamin eksikliğiniz oluyor.
Vitaminler mi gidiyor?
Demir eksikliğiniz ve B on iki ve demir eksikliğiniz.
Hmm.
D vitamini eksikliğiniz, demir eksikliğiniz, B on iki eksikliğiniz. Hemen daha hamilelikle itibaren doktorlarınıza sorup bunları takviyeyle alırlarsa dökülme olmayacak.
Doğru, hamilelikte alıyoruz alıyoruz sonrasında.
Evet. Evet.
Peki şimdi gül yağı yapalım mı?